Ya peki hoca efendi, yani harama bakmayalım tamam da ortalık malum. E peki hiç dışarı çıkmayacak mıyız? Hiç dışarı çıkmayalım mı, evde mi oturalım? Yok, evde oturun demiyoruz. Ha eğer işin gücün yoksa keyif için çarşı pazarda dolaşma tabii yani. Ama herkesin işi var, herkesin gücü var. Elbette gideceksin. Gel. Bak biz de buraya gelirken ne yaptık? Işınlanmadık yani. Efendim ona göre geldik. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Ha peki ne yap? Nasıl dikkat edeceğiz? Gözümüzü mü kapayalım? Yok. Gözünü kaparsan gider toslarsın bir yeri yani. Elbette göz nedir? Yani sana ne yapacak? Rehberlik yapacak, keşif yapacak. Önüne bakmana, toslamamana, arabanın altında kalmamana, yolu bulmana ne yapacak? Sana rehberlik yapıyor. Elbette bakacaksın. Ama ne yap? Şeytanın bol olduğu yerden gitme. Müfettiş gibi etrafı kolaçan ede ede gezme. Önümüze bakarak nazar berkadem. Abdülhalik Ucduvani Hazretlerine buyurmuştu. Nazar berkadem on bir düsturdan birisi de bu yani. Ayak ucuna, önüne bakarak yürümek. Ha bu arada göz gene istemeyerek de olsa bakıyorsun çünkü bir yerleri görüyorsun yani. Peki istemeyerek harama göz baksa ne olacak? Öyle bakarken sen derdin harama bakmak değil. Ama sen ne yapıyorsun? Yolunda yürüyorsun. Böyle de yürüyemezsin. Bakacaksın tabii ki. Ha gözün harama bakarsa, çarparsa, denk gelirse o zaman ne olacak? İşte bu durum için Ashab-ı kiramdan Cerir bin Abdillah radıyallahu anh şöyle diyor. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme an nazaril füc'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ansızın bakmaktan sordum. Ansızın birden gözüne çarptı şimdi. Harama bak ne olacak? Fe emerani en asrife basari. Bana emretti ki gözünü derhal çevir. Gözünü çarp hemen çevireceksin. Gene çarptı, çevireceksin. Çünkü sen harama bakmak için bakmıyorsun. Sen normal yolunda yürüyorsun yani. Ha takıldı. Kafanı çevireceksin. Bakmaya devam etmeyeceksin yani. Öyle bakarsan bir de şöyle dönüp bakıyorsun falan. E şimdi bu ne oldu? Ha, gözünün çarpmasına demek bir problem yok. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anh bakın e, bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Hazreti Ali'ye diyor ki yani bakışı bakışa ekleme. Birincisi senin için yani vebal yoktur ama ikincisi aleyhinedir buyuruyor. İlk bakışta demek problem yok. Evet. Çünkü o gözün hakkıdır. Bir nevi keşif yapıyor. Önünü görecek, yoluna devam edecek. Ha ama şunu da arz edelim. Şimdi nefis hep kendine yontmayı sever yani. İlk bakış madem gözün hakkıysa, ee, o zaman bakalım, bakalım, bakalım. İlk bakış ya, o ilk bakış demek ilk an demektir. Gözün çarptı, çevirmedin, ikinci bakış oluyor. İşte bu nedir? Aleyhinedir.
Evet kıymetli kardeşlerim, işte bunlara da ne yapmak lazım? Efendim dikkat etmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bunlar bizlere tavsiyeleri. Yani böyle hareket edersek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyeleri he, hatırımıza gelir. Ona göre hareket edersek, ya görüyor musun bak bunlar hep ibadet. Bunlar taat. Mevla'nın seni gördüğünü, meleklerin yazdığını, he, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle buyurduğu için sen de ona uyduğunu ne yapıyorsun? Allah'a ispat ediyorsun. Efendim e, Mevla Celle Celaluhu'ya gösteriyorsun yani. E ne güzel salih bir kul olmuş oluyorsun. Ya aslında şu devirde çok kazanma yolları var. Ya haramlar, isyanlar çok olunca, toplumsal isyanlar, efendim günahlar normal hale dönünce sen temiz kalmaya çalışırsan kalırsın kalırsın. Elinden gelen gayreti zaten yaptığın zaman la yükellifullahu nefsen illâ vüs'aha, Allah-u Teala gücünden fazlasını da yüklemez. Bak gücünden fazlasını yüklemiyor. Gördün olabilir, çevir kafanı. Başka bir yere takıldın, çevir kafanı. Bakışını çevir diye bana emretti diyor. Evet kıymetli kardeşlerim. Onun için göz meselesi önemli. Gözümüze dikkat edeceğiz. Gözüne dikkat eden gönlünü de kurtarır. Gönlünü de biiznillahü teala kurtarır. Ama tabii yani e, bu işe de dikkat etmek için de he, adam şimdi oturmuş dükkanın önüne atmış sandalyeyi. Geleni geçeni seyrediyor adam ya. Öyle ona bakıyor, böyle buna bakıyor. Hayırdır ne oluyor ya? Ne bakıyorsun sen ya? Gelene geçene ne bakıyorsun ya? İyi niyetle bakıyormuş. İyi niyetle bakıyorsun öyle mi? Bakmayacaksın, gözüne dikkat edeceksin ya. Bir de ne işin var senin dükkanın önünde? Müfettiş misin sen? Geleni geçeni mi sayıyorsun ya? He? İnsan korkar, ürker, harama düşerim, bulaşırım diye. İyi niyeti mi var? Allah biliyor. Ne niyetle baktığını Allah biliyor. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allah-u Teala gözlerin hain bakışını da kalplerden geçeni de bilir Allah Celle Celaluhu. Evet kıymetli kardeşlerim. Onun için bu meseleler önemli. Sen dikkat et de. Ha bak mesela Musa Aleyhisselam, Yuşa Aleyhisselam'ın e, kızı, Yuşa Aleyhisselam kızını gönderdi. Çünkü hani onlara su doldurdu ya, erkeklere karışmadılar, onlara su doldurdu, onlara yardım etti. Sonra dediler böyle böyle, e, efendim birisi bize yardım etti, çok güvenilir birisi. Onu çağırdı. Dedi onu çağır gelsin. Yuşa Aleyhisselam'ın kızı geldi mahcup utanarak. Efendim tabi burada da Allah-u Teala bir edep, adab öğretiyor yani. Dolayısıyla dedi ki böyle böyle. Musa Aleyhisselam da tabii geliyor Medyen'e. Yani Mısır'dan e, göç etmiş, Medyen'e gelmiş. Firavun da onu arıyor tabii. Neyse giderken Yuşa Aleyhisselam'ın kızı önde, Musa Aleyhisselam arkada. Bak şimdi. Ama tabii hafif bir rüzgar esiyor diyelim. Elbisesi belki üzerine yapışıyor. Ne diyor biliyor musun? Musa Aleyhisselam diyor ki kıza, sen diyor arkaya geç, beni takip et, yolu da tarif et. Yani sen önde gitme, ben önde gideyim. Sen arkadan gel, sağa mı döneceğiz, sola mı, düz mü gideceğiz? Arkadan da efendim yolu tarif et diyor. Evet, yani burada zaruret dışında yabancı kadına bakmaktan ne yapıyor? Sakınıyor. Görüyor musun? Yani sen tedbirini al da, sen elinden geleni yap da, ondan sonrası Allah kerim yani. Görüyor musun? Onun için yok benim kalbim temiz, yok bilmem ne. Kim kimi kandırıyorsun? Kalbin temizse böyle yapacağız. İşte Musa Aleyhisselam'dan kalbin daha mı temiz? Yusuf Aleyhisselam'dan kalbin daha mı temiz? Koskoca Yusuf Aleyhisselam bile وَمَا اُبَرِّئُ nefsi, ben nefsimi beri kılmıyorum, nefsim temiz, ben şöyleyim böyle demiyorum diyor ya. İnnen nefse le emmâretun bissû. Çünkü nefis ziyadesiyle kötülüğü emreder. Bu nefs emmare böyle. Herkeste de var bu. Yusuf Aleyhisselam böylesine kahraman, makam mensip sahibi kadının davetine hayır demiş. He? Ve zina etmediği için de kaç sene hapislere, efendim hapislerde kalmayı göze almış. Böyle bir şahsiyet bile benim kalbim temiz deyip de haramla iç içe olmuyor da sen ben kim oluyoruz da kalbim temiz diyeceksin, yapmadığında kalmayacak. Allah ne emrettiyse o. Muhammed Mustafa ne buyurduysa o. Evet. Ne yapacağız demek ki? Gözümüze muhafaza edeceğiz. Gözümüzü muhafaza edersek gönlümüzde demek ki muhafaza etmiş olacağız kıymetli kardeşlerim.